İkra kayacak mısın? Hadi kay bakalım. İkra şu an sıra bekliyor. Ay kedicinin güzelliğini. Sevebilir misin? Ama ellerini sakın vurmuyorsun.
Ne?
Ellerini sakın vurmuyorsun ağzına. Hadi kay. Ay kedinin güzelliğine. İkra kediyi <laughs> kaydırdılar. Çok güzel kaydı. Ay inanmıyorum ya. Kedinin kayışını gördün mü? Ama korktu ya. Yazık İkra. Yazık İkra. Aa, baksana bütün çocuklar gitti kediyi yakalamaya çalışıyorlar ki kaydırmak için.
Evet. Anne ben buradan
Uuu, aferin sana. Türkan Zümra orada babasıyla sallanıyor. Öyle mi kaymak istiyorsun? Aa, ama ayaklarını sürdün, saçların değiyor. Olmaz öyle. Olmaz öyle. Ayaklarına değil. Neyse artık duşa gireceğiz. <laughs> Tersten kaydık. Aa, benim küçük kızım geliyor. Dur bak bak. Türkan. Türkan. Türkan Zümra.
Eymen. Leyla gel. Leyla gel, Eymen gel. Bekleyin. Leyla gelsene. Eymen gelsin. Azra.
Zümra, Zümra ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Zümra? Ayağa kalkar mısın? Ayağa kalk. Ayağa kalk anneciğim. Ayağa kalk. Hadi ablayla birlikte kayalım. Gel ablayla birlikte. Huu. Tersten gidiyor. Hadi kay, kay. Hadi Zümra kay. Kay Zümra, Zümra kay. Oo, aferin. İkra yavaş, yavaş İkra. Nereye? Ben sizinle kayamam anneciğim. Ne yapacağım? Ben zaten senin yanındayım annem. Güzel kızım. Annem. <laughs> Düşersin ballı böceğim. Güzel gözlüm benim. Hayır. Hadi kay kay Zümra. Zümra kay. Bebek geliyor. Bye bye. Huu.